3'ten 2. Olabilir. Evet, çarşıdan kumaşımızı aldık. Başladı mı? Çarşıdan kumaşımızı aldık. İpliklerini çekeceğiz. İplikleri çekilmesi için Bursa kumaş dediğimiz iplikleri çekilebilen nitelikte bir kumaş aldık. Tek tek iğneyle çıkarıp çekiyoruz. Yaptığımız iş bu. Şimdi öğrencimiz yapacak.
Neden o kadar dikmişsin?
Hadi bakalım beraber yapalım. Bir tane çıkartıyoruz. Çek bakalım bu ipi. Sıkı tut. Aferin sana. Bir daha yapalım. Çek bakalım.
Cuma günü Murat rehabilitasyona gidecek ya. Rehabilitasyonda hangi dersleri yapacak?
Tut bakalım.
Öğretmen bak. Öğretmenim.
Belli aralıklarla çekeceğiz. Sonra bu çektiğimiz iplikleri sayarak dikeceğiz. Ve kumaşımızın ipliklerini diktiğimizde adı basit ajur olacak. Yani öğrencimizle basit ajur yapacağız.
Öğretmenim.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, şimdi çek. Evet. Çek. Aferin sana. Bir daha çek. Dur bir dakika. Ha, şimdi çek. Ha, bu değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu çek. Efendim. Tamam. Evet. Sonra şunları aralık aralık tutup tutup bağlayacağız. Yapacağımız iş bu. Ama daha biraz sökmemiz gerekiyor.